Yolun sonunda gibiyim. İçimde hiçbir şey yok iyiye dair. İki bölümle son bulan bir şarkı gibiyim, hatırlamanı istemediğim. Lafta kalan gibiyim maalesef ki rapin içinde kalan okkalı bir küfür gibiyim. Hızlı çıkıyor ayyuka ve durdurmaya cesaret edemez hiçbir mahlukat. Şaşırdı zaten hepsi beş kuruşluk aklıma. Benimki çok temiz bir gayta. Öyle olmasaydı bu kadar iyi tecavüz eder miydim aklına? <laughs> Aslında öyle boş ki sözlerim, bir tanenizde yoktur yine de eski kafalı benliğim. Bütün gün odama kapanıp öğrenirken bu boku bir an unuttum bana güvenmiş olan sevenlerimi sevmeyi. Şimdi kurtuluş yok ve zaten önemi yok. Bir elimde kan, diğerinde kör bir ok. Kolumda beliren iki çizikte gizli gördüğüm bu kabus, maruz kalmadan kapat şu anda kulağına saldıran
İçimde canavarım, kağıdı kalemi koyar önüme karalayıp. Ama bu oyunun adaleti bu. Şu an o kötü sesin odana gelen her boku yalan olsa bile durur içimde canavarım. Kağıdı kalemi koyar önüme karalayıp. Ama bu oyunun adaleti bu. Şu an o kötü sesin odana gelen her boku yalan olsa bile durur içimde canavarım.
Hep aynı şarkı sanki dilime dolanan, aynı yalan sanki şu an sıçılan her bir laf, her bir kelime, her bir keder. Kafamda her gün bir dert. İçinde bulunduğum bu durumun amına koyayım, yeter ki bitsin bu cehennem, yeter ki dursun bu kalp. Nasılsa kolumu kesen yine aynı paslı bıçak elinde şeytanın. Durdurmak öyle zor ki kanıma giren o virüsü şimdi temizlemem gerekir ama
Dibe doğru düşerim her zaman. Bu boku koklayınca düşüşü anlamam. Görevim iyi değildir hiç istemesem de yaşarım. Aynı sahne yine aynı perde.
Şimdi hatırladığım tek bir şey var, tükenmiş olduğum. Bir de az önce kafamı duvara tüm gücümle vurduğum. Artık bir hikayem yok anlatılacak. Nasılsa geçti yerime beni bitirmiş olan şeytanım.
İçimde canavarım, kağıdı kalemi koyar önüme karalayıp. Ama bu oyunun adaleti bu. Şu an o kötü sesin odana gelen her boku yalan olsa bile durur içimde canavarım. Kağıdı kalemi koyar önüme karalayıp. Ama bu oyunun adaleti bu. Şu an o kötü sesin odana gelen her boku yalan olsa bile durur içimde canavarım.